O gece, benim kalbimin teklediği gece, Selim'in deposuna girmiş.
Hırsız Selim'in.
Neden yaptın diye çok sıkıştırdım. Kendim için değil, annem için yaptım dedi. Seni başka bir eve taşımak istiyormuş.
Biliyorum baba. Ah be kızım. Yaşıtları nelerle uğraşıyor. Benimki neyi düşünüyor?
Uzun lafın kısası, gözümüzü dört açmamız lazım. Ne demişler? Beşer şaşar, bugün yapan yarın yine yapar.
Ne olacak peki baba?
Şimdilik işine ses etmeyeceğiz. Namusuyla para kazanacak. Bugün yarın kodese girdi mi diye yüreğimiz oynamayacak.
Şimdi de yüreğimiz başka türlü hoplayacak ama.
Bekleyip göreceğiz kızım. Belki kendi istemez bırakır işi. O bırakmazsa ben bir hal çaresine bakacağım. Tutmayacağız Bahar'ı orada. Hem Cengiz'in yanında da değil. Kayınbiraderi Mehmet'in yanında çalışıyormuş. Böyle bir meselenin hemen açığa çıkması kolay değil. Bizim yapmamız gereken yüreğimizi ferah tutup suyu bulandırmamak.
Yokluğu dertti, varlığı ayrı bir dert oldu.